Bazı gülüşler vardır. Sıcak, samimi, içten. Benimki onlardan biri değil. Benimki sinir gülüşü. İçinde öfke barındıran, patlamaya hazır bir volkan gibi bekleyen... Tekrar ediyorum, sinir gülüşü. Sarp Efendi'ye bak. Beni işimden uzaklaştırmak için ne numaralar çevirmiş o küçük aklıyla. Ben gideceğim, o da rahat edecek, öyle mi? Yok öyle. İşimin başındayım ve sırf Sarp'a inat yeryüzünün gördüğü en güzel düğünü yapacağım.
Bu kız kimdi ya?
Evet, siz ne düşünürsünüz Sarp Bey?
Bana bak. Bu kız kimdi? Bu kız biriydi ama hatırlayamıyorum. Delireceğim.
Bilmiyorum. Ben de bunlardan yanayım zaten. Ee... Bunun bu. Teşekkür ederiz. Gel Sedacığım.
Sarp'ın o kadar ileri gidebileceğini hiç düşünmemiştim.
Ben bundan sonra daha da ileri gideceğim. Sen merak etme, bak gör. Öyle taktik maktik yok. Bam bam bam.
Aferin. İşte gerçek Leyla bu. Böyle devam et.
Çok teşekkür ediyorum Aslıhan Hanım. Bundan sonra çok daha iyisi olacağına emin olabilirsiniz.
Madame François, duydun mu?
Duymaz mıyım? Fransız modacı gelinlikleri hatta muhteşemdir.
Bir etkinlik için İstanbul'daymış. Moda haftası için tasarladığı gelinlikleri de getirmiş. Randevuyla çalışıyor. Melisa'nın işine yarayabilir diye düşündüm.
Tamam, siz hiç merak etmeyin, o kısım bende.
Hı. Göreceğiz.
Hı hı.
İyi sunumdu Leyla. Tebrikler.
Sağ ol. Her zamanki gibi. Siz. Hadi gel şu bilgisayarı falan toplayalım.
Ee, pardon, e, Lale'ydi değil mi?
Leyla.
Aman her neyse işte. Ee, bir şey soracağım. Ee, sen iki bin on dört yılında Etiler'de Adnan Ali Kuaför'de benim saçıma balyaj yapmış olabilir misin?
Balyaj. Hı. Yok, o ben değilim.
Peki iki bin on altı yılında Antalya'da o sahildeki büyük otelin barındaki kız mısın?
Yok, hayır.
O zaman iki bin on dokuz Kayseri Pastırma Festivali...
Ay mümkün değil.
Allah Allah. E ben seni nereden tanıyorum o zaman?
Allah Allah. Acaba beni nereden tanıyorsunuz? Bir düşünün bakalım.
Düşün düşün, beynimdeki hücreler yandı. Çıkaramadım seni bir türlü ama bulacağım yani. Ben seni kesin bir yerden tanıyorum.
Ee, Perihan Hanımcığım, şu an bizi kimse duymuyor. Çok da şey yapmayın yani.
Ne işe yapmayayım? Neyse ben seni çıkartırım zaten. Bir düşünmem lazım. Ee, bak şimdi Lale, benim düğünle ilgili fikirlerim var. Hı. Ama seninle baş başa konuşmam lazım. Öyle ulu orta değil. Şu aslan falan da olmasın. Sadece ikimiz olalım, tamam mı? Madem tanışmadık diyorsun ki ben buna ihtimal vermiyorum. Tanışalım bakalım biz seninle.
Hala tanışalım diyor, delireceğim şimdi. Ee, Perihan Hanımcığım ne zaman isterseniz. Yani siz ne zaman isterseniz tanışırız.
Ne zaman istiyorum biliyor musun? Bugün istiyorum.
Ee, ne bugün anneciğim?
Ha, e, baş başa bir toplantı yapacağız da.
Aa, bir dakika, bugün olmaz. Bugün olmaz. Bugün bizim çok fazla işimiz var. Daha gidip mekan bakacağız ya.
Ay ne mekanı çocuğum, daha dün bir bugün iki.
Anneciğim yalıya bakmaya gideceğiz. Hani hepimizin beğendiği var ya. Oraya bakacağız. Gayet uygun gözüküyor orası bence. Bugün kesin gidip bakalım.
Öyle miymiş Sarp Bey? Ee, yalnız şöyle bir durum var. Orası şu an uygun olmayabilir. İsterseniz önce ben annenizle bir toplantı yapayım. Yani tanışayım, bir sohbet edelim, muhabbet edelim. Ondan sonra artık bakarız.
Ondan sonra olmaz. Benim programım çok yoğun ondan sonra. Bugün gidip bakacağız.
Ay çocuğum, aa bu da. Oğlum sen sekiz aylık da doğmadın ki ya. Nedir bu sabırsızlığın? Bakarsınız sonra.
Anneciğim bugün müsait benim için. Bugün olacak. Allah Allah.
Ee, Sarp Bey madem bugün müsaitmiş o zaman öyle yapalım şimdi. Şey yapmayalım, kırmayalım kendisini de. Sonuçta benim görevim bu düğünü kusursuz bir şekilde düzenlemek. Perihan Hanımcığım zaten önümüzde çok uzun bir zaman dilimi var. Günler, haftalar, belki de aylar. <laughs> E, İlla ki bir yerde karşılaşır, tanışırız. Değil mi? Ee, ben o zaman eşyalarımı toplayayım müsaadenizle. İyi günler.
Müsaadenizle. Ya ben bunu bir yerden çıkaracağım ama... Ay neyse. Bulurum ben bunu, bulurum. Ya yalnız bana bak, antipatik de bir şey bu. Bir değişik böyle konuşmaları falan. Hem diyor ki tanışmıyoruz, hem diyor ki bir düşünün bakalım. Aa dengesiz, deli mi ne? Bana bak, zaten ortalarda o çakma aslan gibi geziyor böyle bir afralar, bir tafralar, bir havalar. Allah Allah. Yok ben sana söyleyeyim, ben bunu kesin daha önce tanıdığımda da sevmiyordum. Zaten sevsem hatırlardım hayatım. Ben bunu kesin o zaman da sevmemişimdir.
Ya anne boş ver, buna mı takıldı şimdi? Hem nereden tanıyacaksın ki? Ne alaka yani?
Ya oğlum farkında değil misin? Değişik değişik bir cevaplar veriyor. Lafları bana böyle çarpa çarpa söylüyor. Ay yok, bu kızda bir şey var hissediyorum.
Anneciğim nereden çıkartıyorsun? Sana öyle gelmiştir. Aa, benim işlerim var. Tamam hadi görüşürüz.
Delireceğim.
Hayvan. Hayvan yüzünden az daha tuzağa düşüyordum. Sen de bir dur be. Tek kelime edeyim deme, gerçekten bu sefer elinden bir kaza çıkar. Sen ne berbat bir adamsın be.
Leyla sakin ol. Büyük büyük hareketler yapma.
Ne oldu? Ödün kopuyor değil mi? Biri görecek duyacak diye ödün kopuyor kopuyor. Ya sahte iş teklifi ne be?
O herhangi bir iş teklifi değildi. Hayallerini gerçekleştirecektim. Ben herkesin iyiliğini düşünüyorum. Ona göre davranıyorum.
Hmm. Kıyamam sana ya. Anne tatlısı mı alan iyilik meleği. Kıyamam. Senden iyilik isteyen oldu mu? İyilik melik istemiyorum senden. Bak gör bakalım bundan sonra işimin başındayım. Hem de senin gözlerinin içine baka baka bu düğünü yapacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Peki. Yani ben sen rahatsız olursun diye söylemiştim ama eğer bu kadar hevesliysen <laughs> kal ve Melisa ile birbirimize ne kadar aşık olduğumuzu daha yakından gör.
Ha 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 ha. Ya sen dikkat ettiysen sadece ha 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 diyebildim. Çünkü gerçekten söyleyecek bir şeyim yok. Komiksin yani. Ya sen beni böyle şeylerle korkutabileceğini falan mı zannediyorsun? Canım o köprünün altına uhu, çok sular geçti anladın mı? Sen rahatına bak, rahat ol yani. Hatta Melisa'yla böyle doya doya aşkınızı yaşayın, okey? Hatta nazar boncuğu da benden. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hmm. Oo, damacana kardeşliği. <laughs> Ben bir su alayım. Bir şey söyleyeceğim. O sunumun güzelliği nedir öyle? Biz gerçekten yılın düğününü yapacağız galiba.
Yok yılın düğünü değil. Asrın düğünü olacak.
Wow, kararlılık. Herhalde. Sevdim. Aşkım?
Ne gerekiyorsa o hayatım. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun çünkü.
Ya siz. Ya ben sizin bu pıttış tatlış hallerine bayılıyorum ya. Ya gerçekten o kadar tatlısınız ki maşallah size ya maşallah maşallah.
Ee, aşkım biz yalıya bakmaya gidiyoruz değil mi bugün?
E, hemen bugün mü?
E, tabii canım. Yani beklemenin ne anlamı var ki?
Ay bunca işin arasında. Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Bundan sonra böyle.
Bebeğim benim.
O zaman ben size saati haber veririm.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Eline sağlık Leyla'cığım.
Ben senin elini, ayağını.
Ne oldu, ne diyor?
Bir şey dediği falan yok. Bundan sonra görecekler benim neler yapabileceğimi. Savaş şimdi başlıyor.